Heh, aferin sana, bak temiz olacaksın, ne güzel, dur. Dur bakalım, dur dur dur, kaçma kaçma.
Bizler camilerimizde, vaazlarımızda merhametten, sevgiden, hoşgörüden bahsediyoruz. Bunlar tabii cemaatimiz insanlar üzerine anlıyorlar. Ama bizler diyoruz ki sadece insanların üzerine merhamet olmaz. Hayvanlara da merhamet, şefkat, sevgi lazım. Biz bunun farkındalığını oluşturmak adına camimizde yaklaşık on civarı kedinin bakımını üstleniyoruz. Onlara her vakit geldiğimiz zaman mama ve sularını temin ediyoruz. Tabii coğrafyamız biraz soğuk bir coğrafya. Eksi otuzları dahi görebiliyor. Bu anlamda hayvanlar o soğukta sıkıntı yaşamaması için bizler camilerimizin altında bir sığınak tarzı bir yer, sıcak bir bölge ayarladık onlar için. O binada, o mekanda onları barındırıyoruz. Kışın yemek bulmak da tabii zor oluyor. Hayvanlar için de biz yine aynı şekilde her gün yaptığımız şekilde hayvanların yemlerini, mamalarını ve sularını temin ediyoruz. Bunun dışında hayvanlarda herhangi bir hastalık olduğu zaman en yakın veterinere gidip orada onların nasıl tedavisi varsa tedavilerini üstleniyoruz ve gene bakımlarını yapmaya devam ediyoruz. Tabii önceki görev yaptığım yerde bir tane yavru bir kedi vardı. Gözünde bir iltihaplama vardı ve biz onun bakımını al, üstlendik ve daha sonrasında iki tane yavrusu oldu. Şu an bulunduğum görev yerine getirdik hayvanları ve yine biz kendi evimizde o üç hayvana bakımını yap, üstlendik. Onun bakımlarını yapıyoruz. Bunun dışında çocuklarımızla birlikte şimdi bizler merhameti yapıyoruz. Ancak çocuklarımızın da bu anlamda kendilerine bizzat bu hayvanları sevgisinin göstermesini istediğimiz için onlara da belli bir ödev veriyoruz. Diyoruz ki bu senin ödevin. Al bu mamayı sokakta gördüğün hayvanlara, köpeklere ne yap, bunlara ver. Hayvanlar da bu anlamda istifade etsinler diye. Tabii ki güzel bir farkındalık oluştu. Çocuklarımız gayet merhametli ve sevgiyi almış bir şekilde hayvanlara merhamet gösteriyorlar. Öyle ki hayvanları sevdiğimiz zaman biz şunu görüyoruz. Hayvan gelip böyle mırıldıyor. Biz onu başını okşadığımız zaman gelip bacağımıza yatıyor. Bize kendini sürtüyor ki bir nevi bize teşekkür ediyor ve bizi çok mutlu ediyor bu. Tabii biz bunları herhangi bir şekilde maddi amaçla yapmıyoruz. Tamamıyla kendi cebimiz, imkanlarımızla karşılıyoruz bunları. E, dolayısıyla cemaatimizden, halkımızdan da bu anlamda hayvanları sevmelerini, onlara merhamet etmelerini, onları itip kalkmamalarını istiyoruz. Çünkü onlar da Allah'ın birer kuludur. Onlar hatta Allah'ın sessiz kullarıdır. Bu anlamda duyarlılık ve farkındalık olsun diye bizler böyle bir proje başlattık ve devam ettirmeye çalışacağız inşallah. Bu anlamda sizlerin de sizlerin de dualarını bekliyoruz.